Selamünaleyküm lan.
Bir kişi daha vardı sanki.
Kimdi o? He, Beyza vardı.
Nerede?
Para neredeyse oradadır.
So don't get geeked up, like it beat up. Tell that how I'm moving it, 'cause of Lisa. Don't get geeked up, like it beat up.
Demek dün gece beni aldattın.
Hayır.
Bana yalan söyleme Burak. Demin konuştuklarınızı duydum.
Tamam. Başka bir kadınla beraber oldum. Ama buna aldatma denilemez. O ayrı, bu ayrı.
Ne diyorsun sen ya?
Eğer o kadınla birlikteyken bile seni düşünebiliyorsam bu nasıl aldatma?
Çocuğum sen ne fakir bir oğlan mısın ya?
Sorma abi ya.
Oğlum geçen şeyde gene bunu giydin. Gönderdim dedim gidin şirkete gidin bir tane tişört getirin. Bu ne lan? Oğlan mahvolmuş.
Cami Allah'ın kapısı.
Ya tamamen kapanmayacak Tamamen kapanmayacak.
Orası Allah'ın evi.
Geçici bir süre. Tedbir amaçlı olacak bu.
Abi kadın doğru söylüyor. Sen o yanlış.
İstediğin sor diyeceğim de soramazsın. Soramazsın, neden biliyor musun?
Neden?
Yarın öbür gün Kanal D'den kovulursan açık kapı kalsın.
Berhudar sen misin?
Evet.
Fahrettin abi seninle görüşmek istiyor. Hadi bin araba.
Hadi beni bindir de göreyim. Hadi bindir beni de göreyim.
El alem Mars'a gitmeye kafa yorarken biz aynı eforla akşam eve tek parça gidebilecek miyiz diye kafa yormak istemiyoruz.
Bana stüdyoya geldiğinde şöyle bir şey söyledi. Biz giden günlerimde daha çok yolum...
Sen güldün mü biraz önce?
Evet.
Güldün mü biraz önce? Vallahi ben dedim ne acayip bir ses çıktı Dedim bir anda gidiyor herhalde yani.
yaptı.
Bana stüdyoya geldi. Bir gitti geldi yani. Evet.
Üstünü çıkarsana ya, rahatla biraz.
Ya ben ömrüm boyunca bunu söyleyeceğim aklıma gelmezdi ama biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Montunu çıkar dedim gerizekalı.
Bu hayattaki en büyük isteğim Yaman'ın değil, senin düğününde olmak.
Düğündeki takıları çalacak ya, onun peşinde Yavuz.
Kimsenin evine gitme. Param bitti mi söyle bize, baban göndersin.
Of anne.
Kendini kullandırtma kimseye. Ben seni hep ararım zaten.
Alo, param bitti baba, zırt pırt gönderemem ben. Merak etme baba. Valla ne bok yersen ye. 4 senede bitir de 5. sene para gönderme.
Gel lan buraya. Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırdın?
Senin nişanlı mı dövmeci? Sen zavallı bir kurbansın.
Hayır. Acun Bey kurban olabilirim ama zavallı olduğumu sanmıyorum.
Pilav ister misin hayatım?
Canım ben sadece patlıcan alayım sağ ol. Bu ne?
Sarımsak sosu. Özgür yiyecek misin ondan?
Masaya koyuyorsun yiyeceğim yani.
Ama ben yemedim hayatım.
Ne yapayım?
Bark. Clothes smelling like trees, digging.
Lübnan'da uzun zamandır birbirleriyle görüşmeyen aile üyelerinin buluşturulduğu program garip bir olaya tanıklık etti.
Buyurun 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 buyurun. Buyurun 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 buyurun.
Selamünaleyküm. Lan ben de buradayım.
Kim lan bu?
Kim lan bu?
Yanlış anlamazsan bir soru soracağım. Baban da mı nişancıydı be? He? Kalbimden vurdun beni.
Ya evet, benim babam albay.
Hayırlı tezkereler.
Yaşam dediğimiz bize sert yer.
Niye arabayla gelmediğinizi biliyor musun? Arabanızın lastikleri ıslanmasın.
Right back, and he don't want nobody else sitting it like that. Before I die, I'm tryna fuck you, baby. Hopefully we don't have no babies.
Excuse me. Excuse me. Could you put a mask on, please?
Yeah? I am wearing a mask.
Hello. Where is your mask?
It's right here.
Where?
Right here.
Put your mask. Oh my God.
I'm wearing a mask. İşte. İçeceğim boş yapma. İşte. İçeceğim boş yapma.
İşte. Fatih'e yapayım boş şakasını güldüğün geçer.
Oruç tutuyor musunuz?
Aa, bende yok o.
Nasıl yok?
Yok.
Millet aç.
Ne yapayım?
Elinde ekmek var.
Var.
Ağzına attın utanmıyorsun.
Utanmıyorum abi.
Hiç utanmıyorsun. Cehennemde yanacaksın.
Yanarız abi.
Sen oruç tutsan Allah sana bereket verir. Şurada araba senin olurdu o araba.
Ha, o araba benim.
Nasıl?
Ha, benim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Bu tuvalet kağıdı niye var sorgulamayın. Bunun akıyor diye değil miydi? Evet.
Polis hırsızlara karşı dikkatli olunması için ilginç bir çalışmaya imza.
Hırsız kapıyı açar mısınız?
Hırsız mı?
Rıdvan abi dua et. Evet. Rıdvan evet diye dua mı olur?
Anahtar, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz. Kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim anahtar. Nalet sana Türkselere.
Bu ne saçma hayat, bu ne serkeş hayat, bu ne dingil hayat ya. Bu ne kopuk hayat, bu ne manyak yaşam tarzı ya. Bu ne bohem ya.
Geçen birini gördüm. Sana selamı var.
Hangi Hasan?
Sivilcem.
Alkol kullanmıyorum. Çünkü alkol beni kullanıyor.
Vay be. Beğendiniz mi?
Ay lazımdı zaten. Ben her sabah size portakal suyu sıkarım. Çay var, çay iç.
Ya anne sen demedin mi her gün portakal suyu sıkacağım diye?
Kim uğraşacak onunla, babam bir ton para vermiş saçma sapan alete.
Allah Allah, aleti üstüme yap diyen sen değil miydin?
Ha şimdi intihar edecek ha, kurbağaya bak salak. Dur lan gelsene buraya lan amcaoğlu.
Aman kodumun hayatı.
Şşt, hey hey kurbağa ay.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Bunu 10 kişiye yollamazsan evini cinler bassın. Siktir lan. Ananı.
Bas gaza. Bas bas. Aa aşkım sen anlıyor musun ki? Ben anlıyorum ya. E ne olmuş? Bozulmuş.
Madem yer çekimi yok, paraşütçüler neden yere düşüyor? O zaman havada asılı kalmaları lazımdı. Buyurun buna cevap verin.
Çok basit. Gök itimi diye bir şey var.
Benim Çilek diye bir köpeğim var. Onu köpek parkına götürdüm. Orada köpeklerle oynarken içeriye pitbull getirdiler. Benim köpeğim de küçük. Onu ben kucağıma aldım. Onun oynadığı büyük bir köpek vardı. O da sürekli üstüme atlayıp duruyordu. Montum yırtılır diye yere çöktüm. Köpeğin de çiftleşme dönemiymiş.
Yapma!
Bu sefer benim arkama geçti.
Ay olmasın.
Ben direniyorum elimle ama o gidip gidip halen geliyor. Sahibi de oradan bakıyor lan. Gelip alsana köpeğin oradan.
Köpek seni diye.
Özellikle buzdolabını şiddetle tavsiye ediyorum abi. Aynısını kendi evimde kullanıyorum.
Ne yapayım?
Aynısını kullanıyorum.
Ne yapayım, kızı bırakıp sana mı yerleşeyim, ne istiyorsun?
Bu bebeğin anası babası yok mu? Kim getirdi bunu ya?
Hocam babası getirdi de işten sonra alırım dedi.
Şerefsiz sanki sanayiye araba bıraktı.
Beni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört.
İnternette gördüm aldım zayıflatıyor diye.
Ya baba nereden gördün o çayı Allah aşkına ya?
Ya Eser Yenenler tavsiye ediyor diye reklam çıktı. Ben de aldım.
Hiç mi anlamadın dolandırıldığını ya?
Lan nasıl anlayayım?
Baksana adam da işe yaramış mı?
Safa Sarı'nın girdiği her skeç güzel oluyor. Keşke sana da Safa Sarı girse.
Aranızda konuşun. Aa, burada birisi uyuyor galiba.
Burada birisi uyuyor.
Söyle Nida, insan olabilir mi? Yönetmense olamaz.
Color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth.
Ramo, önce yapmayı çok özlediğim bir şey var. Onu yapabilir miyiz?
Hemen mi?
O değil şapşal.
Oo Masum, ne haber ya, nasılsın?
Ne olsun vallahi, bildiğin gibi işte. Bunalımdayım. Geceleri yatamıyorum. Sürekli kabus görüyorum. Ölsem yeridir diyeyim ben sana. Onu da denedim, olmuyor. Bileklerimi kesim dedim. Kan tutuyor. Kendimi yüksek bir yerden atayım dedim. Onda da şimdi bayılır düşerim diye korktum. Bende yükseklik korkusu var. E dedim bari gazı açarak intihar edeyim. Tüpün dibinde az kalmış. Öyle anca kafam güzel oldu. Öyle kafamı yaşadım. Geri öyle uyandım. Yani özetle Allah canımı alsa da kurtulsam. Nefret ediyorum kardeş ben bu hayattan. Bombok bir hayatın içindeyim. Bunalım, depresyon, ilaçlar, ilaçlar hepsi birden. Yani sikim böyle hayatı. Senden ne haber?
İyi.
Pizzanız 5 dakika orada efendim. Ön tekerler koptu, yetişemeyeceğim. Şu planı.
İçecek bir şey var mı?
İçecek bir şey, kolonya var.
Evet arkadaşlar, iyi bayramlar. Bayramınız mübarek olsun.
Yaz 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 yaz.
Bitirin efendim, şu adamlarınıza da oturun deyin lütfen. Milletvekili işte, neyse. Hepiniz birden konuşamazsınız ki. Nasıl adam değil canım? Ya adam ya. Ayıp mı adam lafı yani?
Kablo düşüm helikopter pat pat. Yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dakika ve anca bir yanda. Alkol bir yanda, kubusu evimde. Gümüş dişimde, altın cebimde. Sevin ben seni hemen sevinme.
Soğuyorum mücadele olmadan işte.
Baksa işte bir hayır. Güzelim bu geceyi benim için ayır.
Gel yakından tanı makinayı. Ya da git kapsın paralı bir ayı. Ne yapsın herkes yolunda.
Mutlu musunuz?
Günü hatırlamam gece.
Mutlu musunuz şu an peki? Komando mu? Komando, teşekkür ederim. Beytullah teşekkür ederim. Kaç yaşındayım? 23. E sürekli bunu yapamam ama siz de abartmayın.
Sonu ver lan, şirketim giydiriyordu doları rektan. Her an dönebilir devran.
Son yapacağım he.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan, şirketim giydiriyordu doları rektan.
Bunu al yeni gönder. Kardeşim helikopter. Pat pat.